Arkadaşlar bugün yine apuk supuk bir ürün yiyoruz. Bak şöyle. Nasıl göstereceğim? Dur. Bak şöyle. Yiyor. Bir de üstüne çilek mi? Çilek. Çilek resmi koymuşlar. O. Açıyorum. Açıyorum şimdi. Hmm, açılmıyor. Çıldıracağım, çıldıracağım, vallahi çıldıracağım. Kardeşime veriyorum, ben bir türlü açamadım şunu. Al.
Ne?
Kameraya gözük oğlum. Öyle bir şey yapamazsın ki. Kardeş açmaya çalışıyor.
Dur.
Açamadı hala.
Benim
Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucunda makas getirmeyi düşündük. Şimdi açmaya çalışıyoruz. Açınca göstereceğiz. Uzun uğraşlar sonucunda açmayı başardık. Dur. Bak şöyle. Diyorum. Ama kanalıma abone olmayı unutma. Yeah. Tamam. Yiyorum. bir, iki, üç. Ee. Yok yok, çok kötü gel. Çok kötü.
bana versin.
Çok kötü. Çok kötü lan. Vallahi çok kötü. Ağzımda bak. Param boşa gitti. Oğlum bunu yapanı bulacağım. Bunu yapanı bulacağım. Oğlum bunun yerine sakız alırdım turbo. Araba çıkarayım. Daha mutlu olurum ya. Ben burada videoyu bitiriyorum.